Hakan Ural ile Sibel Can'ın çocukları olan Engincan Ural dün akşam Merve Kaya ile evlendi. Düğün sonrası yapılan sosyal medya paylaşımları Merve Kaya'yı çok üzdü. Sibel Can ise gelinine inat sahnelerde dans ederken büyük eleştirilerin ardı arkası kesilmedi. Düğün sabahı çıkan haberlerden etkilenen Engincan karısına karşı ağzından kaçırdığı hitap şekli sosyal medyayı salladı. Sesiyle ve güzelliğiyle sanat camiasından adı silinmeyecek olan Sibel Can dün kayınvalide oldu. Oğlunun evlenmesinin verdiği mutlulukla şıkır şıkır giyinen güzel sanatçı gelinini geride bıraktı. Bu durum davetliler tarafından büyük eleştiri aldı. Hakan Ural katılmadığı düğünde anne oğul gelinini önemsemeden sahnelerde dans etti. Geliniyle birlikte oynamayan Sibel Can büyük tepki aldı. Davetliler tarafından yapılan eleştiriler ise Sibel Can gelininin yanına yakıştırmıyor mu oldu. Düğünden kareler magazin programlarından paylaşılınca maalesef Merve Kaya'ya kötü yorumların ardı arkası kesilmedi. Sibel Can nasıl böyle bir gelini kabul eder? Kendinden büyük, sanki 50 yaşında, hiç güzel değil falan diye gelen eleştiriler Merve'yi çok üzerken Engincan'ın yaptığı şaka ise Merve'yi resmen yıktı. Yapılan yorumlardan etkilenen Engincan karısına abla diye hitap etti. Gelen yorumlar can sıkıcı olsa da biz çifti çok yakıştırdık. Mutluluklar dileriz.